Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesini verdiği emeklilere promosyon için başvurular ne zaman başlayacak? İşte bu sorunun cevabını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan verdi.
Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin dört, iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı ilan etmiştik. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumumuzun yürüttüğü çalışmayla ilgili olarak kamu bankalarımızda emekli aylığı promosyon ödemelerini yaklaşık iki katına çıkararak aylık miktarına göre sekiz bin ile on iki bin lira arasında olacak şekilde yükseltti. Kamu bankalarımız pazartesi günü itibariyle promosyon güncelleme başvurularını almaya başlayacaklar. yirmi sekiz Mart itibariyle de inşallah süreci tamamlanan emeklilerimizin promosyonları da hesaplarına yatmış olacak. Diğer bankalarla da promosyon ödemelerinde artış sağlanması yönündeki çalışmalarımızı sürdürüyoruz.